Arkadaşlar yardımımıza başlıyoruz. Kamyona yükleyeceğiz. Kamyona yükleyeceğiz gördüğünüz gibi. Bayağı faydamız dokandı. İnşallah yarın son gün, unutmayın. Yarın son gün hep birlikte Manavgat'a, Marmaris'e her bölgeye yardım etmek ricasında bulunacağım. Arkadaşlar birlikten kuvvet doğar, unutmayın. Ah baba. Devam. Gider gelirim abla, sağ ol. Yorma kendini.
26. Tamam bak. Ben
<clears throat> Ben çıkayım da oradan da çekeyim.
Hiç beğenmedim. Zımbalattım, bak bu da koydum oraya teslim oldu.
26 koli daha
26 koli su gelecek, bir daha su alma.
Şu an yok mama. Sabunlar ayrı. Sabunlarla gıda. Tamam, o sıfır yastık ön tarafa. Atma, düzgün çıkar.
Koydum 2 saniyelik. Çeker oradan, bir iki saniye oradan çeker. Abi kıyafet.
Hadi hani kıyafetler ben öne koyuyorum.
Abi geri git abi, senin arabayı şimdi çekmen lazım.
Resul şeyler yardim edelim. Tamam dur. Kameraman alayım. Abi bana müsaade.
Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ettim her şey için.
Valla ben teşekkür ederim.
Hakkını helal et.
Gerçekten hani bize güzel bir fırsat şey yaptı sundunuz.
Ama senin de desteğin çok, çok güzel oldu vallahi.
Gerçekten Allah razı olsun. Allah işinizi rahat.
At baba.
Aa, bunu bitirelim bunu.
Ayıp ediyor.
At kardeşim at.
Al baba.
Abi üstte devam mı?
Koy koy tamam.
Kaldır kaldır kaldır. Ne bunlar? Ayakkabı.
Arkadaşlar kamyon doluyor. İkinci kamyon daha da dolu dolu ürünler var. İnşallah Allah'ın izniyle 2 değil 3, 4, 5, 6 yükseltmeye çalışacağız. Hayırlısı. Güzelim Emirdağ yardim ediyor. Manavgat'a doğru selamlarımızla. Allah yardımcınız olsun. Gerçekten bu zor dönemde Manavgat gibi birçok yerler var ama adım adım herkes biraz yardim ederse, biraz birlik olursak çok güzel, güzel şeyler çıkabilir. Biriz Türkiye. Biriz. Hoppa. Düştüm. <laughs> Devam. Abi Allah işinizi rast getirsin. Sağ ol abi. Teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin abi. İşiniz rast gelsin abi. Teyzeciğim işin rast gelsin. Allah razı olsun. Teşekkürler. Allah ayağınıza taş değdirmesin inşallah. Teşekkürler. Kolay gelsin. Sağ olun. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar sağ olsun yardim edenler için Avrupa'dan arkadaşlarım falan burada ailem, Avrupa ailem, arkadaşlar, eş, dost, abilerim bakıyorum herkes baya baya ilgili ve herkes baya baya yardim ediyor. Şu anda ikinci A101'den çıkıyoruz. Belki 9'u 10. Gıda arabamız. İçecek yolladık, yağ yolladık, makarna, kuru yiyecekler, içecekler yolladık. Şu anda abim içeride. İsmini vermeyeceğim, hangi abim olduğunu ismini vermeyeceğim. Anonim kalmak istiyor. Ona bir yardım edeceğim hemen. Oradan arkadaşlar kamyona yükleyeceğiz. Zaten bu süreci de takip edebileceksiniz. Bugün son gün. O yüzden biraz telaşlıyız. Hayırlısı inşallah. Arkadaşlar saat bakayım mı? Saat kaç? Saat 1:30. İkinci kamyonumuz doldu. Normalde son kamyon olan ikinci kamyonumuz doldu. Ama burada bitecekti normalde. Burada bitmiyor arkadaşlar. Bir tır daha çağırmaya başladık. Çünkü gördüğünüz gibi çok talip var, çok yardım eden var. Emirdağ halkımızdan Allah razı olsun. Baya baya bir yardım geldi. Avrupalı arkadaşlarımdan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Onların yerine de zaten ürünlere, gıdalara alıp alıp durup getiriyorum buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm tır dolu. Ve ikinci de bir tır daha geliyor. 3, dördüncü tır öyle bir şey. Bir tır daha geliyor. Devam. Daha harcanacak yardım parası var. Devam.
Geldi. Onlar suların üstüne serdir bak dayı. Şöyle.
Arkadaşlar ses kontrol. Ses kontrol. Tamam. Arkadaşlar yardımınız için Allah razı olsun. Gerçekten herkesin faydası oldu. Hani ben bir iki bir video yapayım. Duyurulsun. Belki bir iki kişi görür. Bir iki kişi daha el atar. Yardım eder derken bir iki değil baya baya bir yardım edenimiz oldu. Baya bir hani baya baya bir sayılı olmaya başladık. Hatta şu anda normalde bu kamyon dolduktan sonra bitecekti ama bitmedi. Çünkü o kadar çok talip olmaya başladı ki bir kamyon daha getirttirecekler. İnşallah Allah'ın izniyle şimdi saat 1:30'da kamyon doldu bile. Bir kamyon daha gelecek. Hemen başlayacağız arkadaşlar onu da doldurmaya. Bakalım hayırlısı. Kolay gelsin. Teşekkür. Oldu. Abi kolay gelsin. Hayırlı işler. Sağ olun. Teşekkürler. Allah razı olsun abi.
Kapıyı arkamdan biri abi <laughs> eyvallah. Sağ ol. Arkadaşlar yanık kremlerimizi de aldık. Yanık kremleri de aldık mı? Hoppa tamam. Kalan hayır parasından 50 lira kaldı. Üstüne ekleyip bir de ben biraz daha su alacağım. Dün bayağı yaptım. Bugün yine yapacağım. Bakalım ondan sonra Allah'ın izniyle. Abi yanık kremleri geldi. Olanların hepsini satın aldım. Buyur abi. <laughs>
Sen de bırak.
Aslan.
Ha şu kutu da bana ait.
Şurayı çekeyim de sana mı ait?
Yumurta kutusu. Evet.
Tamam.
Çocuklar için abur cubur al.
Ha.
Gel.
Allah razı olsun.
Oturalım.
Oturalım mı? <laughs> Otur.
Yorulduk, oturalım.
Arkadaşlar bir kamyon da oldu. Bir kamyonun dışı ürünle geldi. İkinci kamyonumuz da geldi abi. Gördüğünüz gibi devam ki. Abi yüklüyor sağ olsun. Hiç durmuyorlar. Yani neye niyet neye kısmet. Neye nasip neye kısmet. Arkadaşlar Manavgat'a gidecek olan bütün ürünler Emirdağ halkından Allah razı olsun arkadaşlar. Allah gani gani razı olsun. Niyette arkadaşlar bir tır vardı bugün. Bir tırı inşallah doldururuz. Kocaman tırı doldururuz. Yollarız derken bir tır oldu. Saat 1'de dolu verdi. 1-1.30'da dolu verdi. Hemen bir tır daha çağırdık. O da doldu. Şimdi 3. tırdayız. Allah'ın izniyle bunu da doldurup yollamaya çalışacağız. Manavgat'a tır sayımız 4 oldu. Arkadaşlar dünü de sayarsak. Cuma'ya kadar uzatıldı. Aynen öyle. Cuma'ya kadar uzatıldı. Yoğun talep üzere. Bakalım. Cuma'ya kadar devam edecek bu kampanya. Belediye sayesinde ayarlandı. Belediye sayesinde düzenlendi. Allah razı olsun Emirdağ Belediyesi'nden yardım eden, koşturan abilerim için sabahtan beri koşturuyorlar. Ben daha dinlendim 1-2 saat, 2-3 saat dinlendim hatta. Yoruldum baya. Gördüğünüz gibi gözlerim şişti. <laughs> Zaten videoda da görebilirsiniz. Çoğunu çekemedim. Çünkü bazen yalnızdım. Her şeyi taşımam gerekiyordu. Allah'ın izniyle en kısa zamanda tırların çoğu gitti bile. Hemen doldu mu yola çıkıyor. Bakalım Cuma'ya kadar daha neler toplayabileceğiz. Yardım etmek isterseniz çekinmeyin. Yardım edin arkadaşlar. Cuma'ya kadar daha birlikteyiz. Allah razı olsun Emirdağ halkı. Görüşürüz.